Bunu kocan mı demiş?
Tabii tabii gel o zaman hani gel göstereyim gibilerinden hani. Tabii tabii ben şoklardayım işte sen de güzelsin, yatağın da güzel, e, yazışmalar, işte günaydın aşkım, sevgilim böyle M uzatılmış falan.
E neden neden böyle?
İşte yetemiyorum zannediyorum çünkü benim o kadar ben o kadar soğudum ki ondan İnci Hanım, hani ben de istemiyorum hiçbir şekilde olma hani olması için oluyor, o da onu beğenmiyor zaten. Hani söylüyor üç dakikada iş <laughs> üç dakikada işim olur diyor mesela.
Hmm. Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Yorgun. Yorulmuş. Çok yorulmuş anladığım kadarıyla. Ee, kaldıramıyor artık yani. Bıkmış. Bıkmayın diyor. Bıkmayın. Beden yorgunluğu geçer de ruh yorgunluğu zor.
Alo.
Merhaba, Rumuz Yorgun'la mı görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet İnci Hanım benim.
Peki, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Evet kabul ediyorum.
Neden yorgunsun?
Neden yorgunum?
Ay çok derin bir iç çektin.
Ee,
Ay dedin böyle.
e, evet İnci abla ya. Ben e, on bir yıllık evliyim. E, on bir yıllık evliyim.
Tamam yavrum.
beş yaşında bir tane kızımız var ortak.
Allah bağışlasın.
Amin. Ee, ama e, özet geçecek olursam on bir yıldır hep mutsuzum. Hep e, bir şans vererek, hep bir şans vererek bu kadar yıl geçti.
on bir yıldır hep mutsuzdun, hep bir şans verdin.
Ee, ya
Neye şans verdin? Ne oluyordu da şans veriyordun?
evliliğimize şans verdim. Şöyle hep telefonda görüşmesi, bir dakika, bir saniye.
Tamam, bekliyorum. Bizde böyle işte görüşmeler. Bir de kimisi çıkıyor diyor ki bunlar gerçek mi değil mi? Gerçek hayatlar bunlar. Hı.
Evet.
Efendim?
Ee, ya şöyle sürekli telefonumda şifre var evlendiğimiz ilk günden beri.
Evet.
Ee, telefonumu, telefonu almak istediğimde dahi panik yapıyor.
Evet.
Ondan sonra e, almaya kalktım birkaç kere e, elime vurdu telefonumu, sen benim kurcalayamazsın, elemez. E, bir şey mi var diyorum mesela, ona soruyorum. E, yani benim telefonum hep ortadadır.
Tabii.
Şifresi de yoktur. Çünkü ben e, bir şey yapmıyorum saklayacak, gizleyecek. Sen niye yapıyorsun?
Hani derler ya, yiğidin malı ortada olur. Ama bunu ee, telefon için söylüyorum.
Evet, evet.
Evet.
Evet, aynı şekilde e, o da hayır öyle bir şey yok. Benim işle ilgili e, yazışmalarım oluyor. Senin bilmen gerek, bilmemen gereken şeyler var gibi gibi geçiştiriyordu.
Evet.
Hatta bazen e, bu vurmaya kadar gitmişti bile.
Oo.
E, Tabii tabii eşim hem suçlu hem güçlü.
Yani telefon yüzünden mi şiddet uygulamaya çalıştı?
Tabii tabii birkaç kere birkaç kere yaptı zaten. Yani niye ben bu kadar üstüne gidiyormuşum, niye onun işlerine sokuyormuşum burnumu gibi.
Ha, bak sen.
Ee, hep sürekli böyleydi. Hep bir şans. Birkaç kere yakaladım bilgisayarda, yani laptopumda yakaladım yazışmalar.
Hı.
E, sorduğumda da işte öylesine yazıştım, canım sıkıldı yazıştım.
Ne, ne yazıyordu o bilgisayarda?
İşte görüşme falan.
Ne, nasıl, ne yazıyordu?
E, mesela bir tanesi, biz yazlık bir yerde oturuyoruz. E, bir tanesi onu görmüş, işte bizim dükkanımız var bu yazlık yerde. İşlettiğimiz bir dükkan vardı. E, kadın demiş ki ona işte seni çok beğendim, işte çok e, şey, şar, e, şey güzel bir adamsın falan. O da ona gel o zaman, hani gel o zaman görüşelim. Hatta oraya argo bir şey kullanmış.
Ne demiş?
Hani işte gel o zaman e, hani kötü, kötü bir şey kullanmış orada, yani yatalım gibisinden bir şey söylemiş.
Ha, bunu kocan mı demiş?
Tabii tabii gel o zaman hani gel göstereyim gibilerinden hani.
Ha, ne gösterecekmiş ki?
Ya bir kere işte <laughs> yani yakışıklıymış ya.
Ha, anladım.
Ondan sonra e, bir kere bunu gördüm. Mesela bunu yakaladım, olay çıkarttım ben. Hani nasıl yazarsın böyle bir şey diye.
Evet.
E, aynı şekilde işte yok yapmadım etmedim. Çok da üstü, üstü bak uzatma uzatma bak vuracağım deyip deyip hani mesela vurmuştur bile bana.
Hmm.
Uzatma diye. Yani neyse ben bunu her seferinde şans verdim. Ta ki işte beş sene, beş senelik evliydik. E, hamile kaldım ben.
Evet.
Dedim bundan sonra düzelir herhalde. Hani bir şey e, hani daha daha iyi olur durumumuz diye.
Evet.
Ama olmadı. Ben işte hamileyken onun bir tane cezaevi e, şey oldu. Cezaevi macerası oldu diyeyim.
Evet.
Cezaevine girdi. Ve ben e, yine tek başıma mücadele ettim onun için. İşte zaten en çok bu koyuyor bana. Çünkü çok zor durumda kaldım. Tek başıma kaldım diyebilirim.
Kimse sahip çıkmaz değil mi zora düştüğünde?
Efendim?
Kimse yardımcı olmaz değil mi zora düştüğünde?
Ya e, benim ailem sadece yardımcı oldu. Annemler e, sadece yardımcı oldu. Onun ailesi zaten fazla ilgilenmiyordu. Onunla da fazla ilgilenmiyordu. Ben devletin verdiği e, çok e, yedi yüz elli lira maaşla geçindim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
İşte kiramı annem ödedi.
Evet. Evet.
E, ve her ay her ay o bebekle ben cezaevine gittim, ona bebeği göstereyim, kendim de göreyim. Çok çok severek evlenmiştim.
Evet.
Ama sonucunda da işte en sonki olay yani çıktı geldi. Büyük bir nankör bir adam geri geldi. Bu kadar olaya, bu kadar çektiğim cefakarlıklara karşılık çok e, hani geri geldiğinde de her şey düzelir gözüyle bakıyordum ama hiçbir şey düzelmedi.
Evet.
Yine aynı şekilde telefonunda şifreler şeyler. Ve en sonki olayı size anlatayım. İşte ondan sonra artık hiç midem almıyor. Bu yaz işte benim İstanbul'dan bir arkadaşım geldi.
Hı.
Çok samimi, yirmi yıllık bir arkadaşımdı. Tesadüfen ama onu da gördüm. Benim eşimle yazışmışlar ve benim karşımda tiyatro çevirdiler.
Nasıl yani senin senin yirmi yıllık arkadaşın e, senin kocanla sevgili mi olmuş?
Benim evime... Evet. Sevgili olmamışlar. Sadece yazışmalar var ee, ama yazışmalarda E, normal yazışmalar değil işte. E, ben mesela benim eşim demiş ki ona nasıl başladığını bilmiyorum. Onu anlatmadı.
Hı.
Sadece şöyle mesela yazışmaların aklımda kalanını söyleyeyim size. İşte evde aramış arkadaşım onunla görüşmüş, yani aramış onu, demiş ki işte e, şu an evde dolu, müsait değilim diyor benimki.
Hı.
Yani e, eşim.
Hı.
E, yanım dolu diyor. Sonra ben diyor odama geçeceğim diyor benim eşim. E, sonra araşırız diyor. Sonra odama geçiyorum, hadi ara diyor. İşte hazır mısın bilmem ne. İşte artık görüntülü ne yaptılarsa çok affedersiniz.
Ha.
E, benim eşim işte şey görün, görüntülü görüşmeler de vardı ama tabii görüntüler çıkmıyor.
Ha.
E, arkadaşımın telefonundan bunu o sarhoşken rastgele Allah çıkarttı karşıma, öyle söyleyeyim size.
Evet.
E, tabii ben şoklardayım işte, sen de güzelsin, yatağın da güzel, e, yazışmalar, işte günaydın aşkım, sevgilim böyle M uzatılmış falan.
E sen bana biraz evvel bunlar sevgili olmadı dedin.
Aa, işte olmadı, yani olmadıklarını, yani görüşmediler, telefonda görüşmüşler.
Hayır, birbirine aşkım diyor, bir şeyler diyorlar filan.
Ha evet, evet, e, o da var, doğru, doğru, evet sevgilim, aşkımlar işte e, gel diyor. Mesela eşim yazmış, eş, eşim ona demiş ki gelsene. Biz de o arada kız arkadaşımla konuşuyorduk mesela, kıştı geçen sene. Çok sıkıldım gelsene, işte tamam gelirim falan. O da onu çağırmış. Hatta e, arkadaşım, kız arkadaşım demiş ki pandemi oldu, nasıl geleceğim, şu sıralar gelemem.
Ha.
Yani ki geldiği işte yazında geldiği zaman, yazında geldiği zaman hiç böyle ben hiç şüphelenmedim çünkü hiçbir şey yokmuş gibi konuşuyorlar. İşte nasılsın, iyi misin, işte hoş geldin.
Ha.
Tabii görünce ben bu yazışmaları, yani ben bunları evde çocuğumu uyutmak için arka odaya gittiğimde bile yalnız kaldılar odada. Yani bilmiyorum işte ondan sonra tabii ben bu <laughs> arkadaşımı bayağı bir kötü yaptım, <laughs> öyle söyleyeyim.
Oo, evet. Ne yaptın kız arkadaşını?
Evden kovdum. Ya sadece bir tane tokat attım, <laughs> başka bir şey yapmadım çünkü o an yani bağırdım, bağırdım, çağırdım. Sen yani yirmi yıllık arkadaşına bunu nasıl yapıyorsun? Bunu öğrendim. Ertesi sabaha kadar bekledim. Sabah ikisi de uyuyorlardı. İlk önce kız arkadaşım, yok anladığın gibi değil, bildiğin gibi değil, neyi bildiğin gibi değil dedim.
Ne dedi sana yirmi yıllık arkadaşın?
Sen aşkım diyorsun ya dedim, benim kocama sonuçta aşkım demişsin dedim.
Ha.
Bildiğin gibi değil, ben herkese bakkala bile aşkım diyorum falan açıklaması yapıyor bana bu arkadaşım.
Senin arkadaşın bakkala bile aşkım diyormuş yani.
Evet, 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 evet.
Aşk onun için bu kadar ucuzmuş yani, kendisi gibi.
Evet, evet.
Ha.
Maalesef, maalesef.
Ha, evet.
Aynı, aynen öyle.
Ha.
Hala bir kere dinle, kurban olayım arkadaşım, arkadaşım bir kere dinle. Hayır dedim, dinlemeyeceğim ama şans vermedim, dinlemedim yani. Velhasıl kov, hani evden kovdum, çık git dedim, hemen gidiyorsun buradan dedim.
Evet.
Ve gitti. E, eşim de sonra tabii hiçbir şey açıklama yapmıyor, yapamıyor. Zaten Beti Beniz atmıştı zaten bu olayı öğren, yani böyle yüzlerine vurunca.
Evet.
O da gitti. Sonra biz iki ay, iki ay, üç ay ayrı kaldık. Sonra geldi benden işte özür diledi. Yok o bildiğin gibi değildi. Ben sana arkadaşının ne olduğunu kanıtlamak için yaptım böyle bir şey diyor.
Ha, yani senin arkadaşın kötüydü, ben çok iyiyim, meleğim.
Sen çok se- Evet.
Senin arkadaşın kötüydü, sana onu göstermek için aşkım sevgilim vesaire yaptım diyor.
Evet.
Ha?
Ee, şey ben ben fazla ben fazla fedakarlık yapıyormuşum o kız arkadaşım için.
Hmm,
İşte o İstanbul'da ben ona iş falan bulmaya çalışmıştım tanıdık vasıtasıyla. Bir de sen bu kızın işte nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. Bak bana da yazdı. Ben sana ispatlayacaktım, gösterecektim.
hmm,
Ama sen erken öğrendin, erken gördün.
hmm.
Deyip çevirdi. Ve ben işte dedim,
Yani eşin e, eşin e, yeni bir meslek türetip insanların ahlaklı olup olmadığını test etme memuru mu olmuş?
evet. İşte benim iyi niyetimi kullanıyormuş herkes.
Hmm.
Öyle söylüyor bana.
Ya kendisi?
Ya ve ben bu olayın üstüne yine yine hep kararsız kal ya kararsızlığım konusunda işte sizden yardım istiyorum. Yani şöyle kararsız. Tamam, bu beni çok kez üzdü, çok çok kez üzdü. Çok kez hayal kırıklığı. Asla şu an hiçbir şekilde güvenmiyorum ona. Yani şu an bile e, şey aşamasındayız. Anlaşacağız, tamam anlaşmalı boşanalım aşamasındayız şu anda. Hani bana diyor ki e, ben ona diyorum sürekli. Elimde hep telefon var. yedi yirmi dört sizi ben hani yedi yirmi dört o
Yani hala devam ediyor yaptıkları.
telefon bir şey, elime şu an alamıyorum telefonu. Ama ben şifreli
Ha yani gene aynı şeyler devam ediyor.
ediyor ediyor. Hep telefonun şifreli, elimde telefon.
Hmm. Siz şu anda anlaşmalı boşanma mı evresindesiniz?
Şu anda biz en son yine bir tartıştık. Tamam artık olmuyor. Bu arada şey de yok. Hani bizim normal bir evliliğimiz, evlilik, evin içinde evli gibi değiliz zaten. Arkadaş gibiyiz.
Hmm. Yatak odanız yok yani.
Ee, çünkü ayrı, evet o da ayrı. O, o da oldu, olacağı zaman yani on gün on beş günde bir o da belki o da belki olacak olsun diye hani oluyor diyeyim size. Ondan da memnun değil çünkü.
N- Neden neden böyle?
İşte yetemiyorum zannediyorum. Çünkü benim o kadar ben o kadar soğudum ki ondan İnci Hanım, hani ben de istemiyorum hiçbir şekilde olma hani olması için oluyor. O da onu beğenmiyor zaten. Hani söylüyor üç dakikada iş <laughs> üç dakikada işim olur diyor mesela diyeyim size.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani onda da hiç mutlu değiliz.
Yani üç dakikada mı iş olur dediğinde senden bir cevap alamıyor galiba.
En son üç dakikada iş oluyor, oluyor mu oluyor işte diyor. Hani şikayet ediyor. Hani üç dakikada beş dakikada işim olur diyor.
Ha, işte yani senden mi cevap alamıyor da üç dakikada beş dakikada?
Hani kız evet evet benden alamıyor. Hı, benden alamıyor evet. Evet.
Ne diyorsun? Hadi çabuk çabuk mu diyorsun? Ne diyorsun?
E, e, tabii evet. Yani.
Ne diyorsun?
Ya uzamasını istemiyorum. Hadi hani bir an önce artık hadi yani bitsin bitir demeye çalışıyorum. Onu da on, çünkü hiçbir şekilde hem canım yani hem istemediğim için canım acıyor.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası öyle söyleyeyim. Hem de ya iğren, ya iğrenme de demeyeyim de size bilmiyorum işte bir tuhaf oluyorum. Hani of puf böyle içimden hani anlamasın.
Hı hı.
Gerçi anlıyor, ben söylüyorum da ben senden soğudum söylüyorum ona da ama
Hı hı. Hı.
of, bilmiyorum işte sonra e, en son şey e, anlaşmalı olarak hani ama benim tek korkum Yani şu an kırk bir yaşındayım. E, beni on yıldır çalıştırmadı o. Hani çalışamazsın.
Evet.
İşte bizim oturduğumuz mühit ufak yer. Ben çalıştırmam seni dedi.
Evet.
Ve ben şimdi kız, bir, bir tane de ilk evliliğimden, bu arada ikinci evliliğim, ilk evliliğimden bir kızım var. on dört yaşında o. Yani iki kız çocuğu da bu saatten sonra diyorum hani na- nasıl olacak acaba, hayat çok zor olur mu? Geçinebilir miyim maddi manevi hani.
İlk evliliğinden olan kızın da yanında mı senin?
Hı, evet, o da yanımda benim.
Güzel, güzel. Peki, eee, çalışabilir miyim falan derken bir mesleğin var mı?
Yani lise mezunuyum. Ee, İstanbul'dayken yönetici asistanlığı yaptım. İşte belirli bir turizm firmasında satış, yani bu seyahat danışmanlığı yapmıştım. O şekilde hani tam bir mesleğim yok açıkçası.
Anladım, anladım. Anladım. Peki anlaşmalı boşandığınızda size nafaka vesaire verebiliyor mu?
Hı hı. Bana dedi ki e, sadece çocuğun velayetini ver bana, ortak çocuğumuzun velayetini bana ver. Ben seni hiçbir şekilde e, zor durumda bırakmayacağım.
Hı.
E, bir tane avukat arkadaşı var, ona işte dilekçe yazdırdı.
Bu konuları hukukçular tabii ki biliyorlar ama duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla sözle sözle peynir gemisi yürümüyor.
Daha
Yani her şeyin hukukçu denetiminde bir yazıya dökülmesi gerekiyor diye biliyorum.
evet, normalde öyle ama bana, bana diyor ki işte hukuka kalırsa, yani yazarsan e, oraya yaz- yazdırırsak işte beş yüz lira nafaka mesela.
Hı. Hı.
E, ben onu veririm sadece, onun dışında hiçbir şey vermem.
E ne vereceksen yazalım.
Ama yazdı Ha, ama ne ha, işte onu yazdırmak istemiyor oraya çünkü e, sen zararlı çıkarsın diyor bana.
Güvenebiliyor musun?
Efendim?
Güvenebiliyor musun? Güvenebiliyor musun?
Ya oldu, parası olduğu zaman e, eli sıkı değildir. Parası olduğu zaman verir. Ama parası yokken de yok ne vereceğim şu anda diyebilir.
Hı hı.
Yani öyle bir insan.
Ha. Tabii bu konularda hukukçun sana daha çok yardımcı olacak ama sen bana neyi soruyorsun?
Ya ben o kadar işte korkuyorum ki hani ben bu adamdan artık bir iş olmayacak, hani olmaz. Hani e, düzelmeyeceğini ben de biliyorum ama hani bir uzman uzmanın bana hani demesi daha farklı olur gibi geliyor.
Anladım. Anladım.
Hani yok değil mi?
Anladım.
Artık düzelmez yani bu. Çok kez şans verdim çünkü.
Anladım. Tamam, tamam bir tanem. Yorgunluğun inşallah geçecek. Öpüyorum yanaklarından, cevaplayacağım. YouTube'da izleyeceksin. Yorgunu, yorgunu izlediniz. Yorgunun eşi on bir yıllık evli. Evlendiklerinden beri hiç rahat durmamış. Telefonundan şifre hiç kalkmamış. Hatta şifreyi kaldırmamak için e, yorgun telefonun elini sürmesin diye şiddet dahi uygulamaya yeltenmiş. Ayrıca en son yaşadıkları olayda da zaten daha önce de çok vakaları vardı. Ben burada artık tekrar geçmeyeyim. En sonsa artık e, Yorgun'un yirmi yıllık yakın arkadaşıyla e, bir sevgililiği oluyor. Bu yakalanınca da artık Yorgun bir daha kendisine güvenemiyor. Hatta yatak odaları da bu konuda güvenemediği için zaten sıkıntı yaşıyor ve evlilik anlaşmalı boşanma evresine geliyor. Yalnız orada dikkatimi çekti. Adam anlaşmalı boşanmada işte şunu yazarsan bunu yaparım filan. Bak Yorgun, hukukçuna iyi yapış, e, iyi danış. Ee, karısından telefonunu kaçıran parayı da kaçırır. Karısından ee, Karısına şiddet uygulamaya çalışan verdiği sözleri de unutur. O yüzden hukukçuna iyi danış diyorum. Ve şunu bil, hayat kırk birinde, elli birinde, altmış birinde. Eğer sana ne zaman huzur getirecekse hayat o zaman başlıyor zaten. Ben yapabilir miyim diye bir şey yok. Yapılıyor. İnan bana yapılıyor. elli birde olsan, altmış birde olsan, kırk birde olsan hayat, ee, sana huzur kazandıracak. Bu problemlerle uğraşmayacağın için daha başka kapılar da açacak. Ve o kapılar kimi zaman sıkıntılı, kimi zaman ferah içinde olacak ama sonu hep feraha bağlanacak. O yüzden de sen, e, böyle, e, dedin ki ben yönetici asistanlığı yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bir geçmişin de var. Bu geçmişinle beraber çalışmak istedikten sonra iş var. Bu mide de var ya, bu mide her şeyi kabul ediyor helal olduktan sonra. O yüzden sen hiç korkmadan bunlarla, çünkü ömür boyu uğraşmak trilyonlar kazansan da hiç anlam bırakmıyor. Ve her gün her gün acaba aldatılıyor mu diye yatıp kalkmak, eee, sırasında şöyle ekmeğini suya ban daha iyi kardeşim. Sen girdiğin yolda devam et. Hayat sana güzel gelecek inşallah. Ama lütfen hukukçuna iyi yapış diyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.